yedi Ekim'den bu yana tarihte eşine az rastlanır bir vahşete imza atan İsrail, kadın, çocuk ve yaşlı demeden doğrudan masum sivilleri hedef alarak Filistin'de tam bir soykırım uyguluyor. Masum insanlar katledilirken dünya derin bir sessizlik içinde olup biteni izliyor. Avrupa'nın ortasında ari ırk kurmak için giyotin ve gaz odalarıyla Hitler'in yaptıkları hafızalarda hala tazeliğini korurken, Holocaust düşüncesinin Batı'nın bilinçaltını esir aldığı anlaşılıyor. Batı, günahlarından arınmaya çalışırken Filistin'deki soykırıma ses çıkarmayarak başka bir günaha bulaşıyor. Terör devleti İsrail'in hukuk ve sınır tanımaz vahşetine dur diyebilecek mekanizmalar işe yaramıyor.
The death, destruction, displacement, hunger, loss and grief in Gaza over the past one hundred twenty days are a scar on our shared humanity and conscience.
Vicdan sahibi milyonların sokakları, caddeleri, stadyumları, kampüsleri doldurarak İsrail'i protesto etmesi, savaşı durduracak olanın insanlık vicdanı olduğunu haber veriyor.
Free Palestine! Free, free Palestine!
Halkları meydanlarda cesurca İsrail'i protesto ederken, hükümetlerin derin sessizliğini anlamak için ekonomi politik okumalar yetersiz kalıyor. Satın alınabilecek her şeyi satın alma ve sesi çıkabilecek her şeyin sesini kısma gücünü elinde bulunduran İsrail, bireyin vicdanını esir alamıyor. Akla değil duyguya, mantığa değil ruha hitap eden sanat, insanlığın vicdanına sızmada anahtar görevi görüyor. İsrail birçok kültür sanat etkinliğini gerek doğrudan gerekse sponsorluklarla fonluyor. Dünya genelinde kültür sanat etkinliğine maddi destek sağlayan İsrail, bu organizasyonları istediği gibi yönlendiriyor. Kurduğu ekosistemle kültür sanat kurumlarını ve sanatçıları kendisine bağımlı hale getiren Siyonist lobi, suskunluk diyeti istiyor. Belirlediği sınırlar dışında yapılan protestolara tahammül edemeyerek organizasyonları itibarsızlaştırma, sanatçıları yalnızlaştırmayla tehdit ediyor. Siyonizmin propaganda makinesine dönüşen bu etkinliklerde İsrail'i eleştiren pek çok sanatçı tasfiye ediliyor.
Today, my body was a T V'd massacre. Today, my body was a T V'd massacre that had to fit into sound bites.
Ne kadar uğraşırsa uğraşsın, tüm çabası vicdan sahibi ve cesur bir şairin yüreğinden dökülen cümleleri, tuvaldeki fırça darbelerini, doğru zamanda basılan deklanşörün gücünü, haksızlık karşısında notaların ruha üflediği direniş ruhunun önüne geçemeyecek.
Çiçeğim, zeytin gözlü meleğim, boynu bükük küpeler, o gamzenden öpeyim.
İmrim cennetim.
İsrail, insanlık vicdanında kan kaybediyor. Vicdanlara giremediği sürece de kaybetmeye devam edecek.